Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Arnavut ciğeri hazırlıyoruz. Arnavut ciğeri için bir adet kuzu ciğerim var. Kuzu ciğerimin dışındaki zarını soydum. Güzelce yıkadım. Bu şekilde küp küp doğradım. Suyunu aldırdım. Bir çay bardağı unum, bir çay kaşığı karbonatım, bir tane kuru soğan, bir miktar maydanozum var, sumağım var. Yanına da biraz patates kızartacağım. Küp küp bu şekilde doğradım. Hemen ilk başta patateslerimi kızartarak başlıyorum. Patateslerimizi kızgın yağımızda kızartıyoruz. Ciğerden önce patatesimiz kızarırken piyazımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde ince ince soğanımı doğruyorum. Soğanımı doğradım. Ardından maydanozumu doğruyorum. Soğanımın üzerine ekliyorum. Sumağımızı ekliyorum. Piyazımız hazır. Şimdi ciğerimizi hazırlıyoruz. Karbonatımı unuma karıştırıyorum. Ardından ciğerlerimi una buluyorum. Ciğerlerimde hiç su yok. Ve bu şekilde olması gerekiyor. İnce bir tabaka halinde. Bu şekilde. Sulu olursa hamur gibi olur. Piştiğinde de hiç güzel olmaz. Bunu pişireceğimizde yapıyoruz. Önceden yapıp koymayın. Bu şekilde yapıyorum ve direkt kızgın yağda kızartıyorum. Bu şekilde. Patateslerimiz bu şekilde kızardı. Hemen patateslerimi ocaktan alıyorum. Hemen ciğerlerimi kızartmaya başlıyorum. Ciğerimizi kızartırken mutlaka karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Ciğerlerimizi bol yağda bu şekilde karıştırarak kızartıyorum. Ciğerlerimi kızgın yağ attıktan sonra beş dakika içinde nar gibi kızardılar. Servis tabağıma aldım. Üzerine tuzunu ekledim. Ee, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.